Hindistan'da çeşitli okullara gitti ama sonra Amerika'ya geri dönüp New York Film Akademisi'nde film yapımı eğitimi aldı. Ancak kamera arkasında değil, önünde olmayı tercih etti. Zaten çocukken Amir Khan'ın filmlerinde küçük rollerde oynamıştı. Kariyerinde annesinin soyadını kullanmayı tercih etti. Bu soyadı ile ünlü akrabaları ile olan bağlantısını göstermek istedi. Ve asıl patlamasını iki bin on sekizde yaptı. Jaane Tu Ya Jaane Na filmiyle. Amir Khan yapımcıydı. İmran hem doğal oyunculuğu hem de romantik erkek tiplemesiyle milyonların sevgilisi oldu. Sonrasında I Hate Love Story iki bin on yılında romantik komediyle gençlerin idolü oldu. Delhi Bell iki bin on bir yılında Bollywood'un alışılmış tarzının dışına çıkan cesur bir yapım oldu. Çeşitli filmlerle kariyerine devam etti. İmran Khan romantik komedilerin vazgeçilmez yüzü olmuştu. Özellikle Kareena Kapoor ile birbirine çok yakıştırılıyorlardı. İkili filmleriyle herkesin beğenisini kazanmıştı.